Herkese selamlar dostlar. Yepyeni P U B G Mobile videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Dostlar bugün malzeme sandığı yenilendi arkadaşlar ve bence gayet güzel içerikleri var. Hemen şimdi bunları açacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve eğer videoyu beğenmişseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet Yunus abi, ne diyorsun, malzeme sandığı nasıl? Bence güzel yani, son zamanların en güzel malzeme sandığı olabilir. Bak şu.
Evet, malzeme sandığı bayağı gelişti. Artık daha çok güzel içerikler vermeye başladı.
Aynen. Baksana şu hava gayet güzel. Destansı set de güzeldi arkadaşlar. Çok böyle geniş. İstediğim ne onu söyleyeyim. Gerçi kas kaç bak, kas da çok kötüymüş ya bu arada. İstediğim şey şu arkadaşlar. Şu set ve şu kafalık ve tabii ki çanta. Çantayı çok beğendim. Özellikle birinci seviyesi gayet güzel. Baksana Yunus abi. Şunu bir çıkarayım.
Kesinlikle öyle. Ee, elektronik bir şey yapmışlar ve gayet güzel gözüküyor.
E şurada küçük bir kafa detayı var. Kuru kafa detayı güzel. Şunlar biraz daha klasik de. Bak bu da güzel. Yani birinci seviye ve üçüncü seviyesi güzel. İkinci seviyesi işte yani normal.
Bence farklı bir çanta yapmışlar. Hani güzel olmuş bence.
Aynen güzel.
Ve malzeme sandığıyla gelmesi bence büyük bir şans.
Bak bu da var ama bu bende var. Siber kabile. Neyse biz de şunları da alalım bakalım. yüz yetmiş yedi tane var Yunus abi. Zaten yani her otuzda bir şu sandığı açabiliyoruz arkadaşlar.
Olacak.
Buradan da zaten çantamız falan var. Umarım güzel bir açılım olur arkadaşlar. Hemen şöyle onlu başlayalım.
Başlayalım. Hadi umarım güzel bir açılım olur. Güzel büyük bir açılım sandığı.
Aynen. İlk üçlüyü geçsiz yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra geçli yapacağım. Evet.
Buyur. Destansıyla başladık ama süreli.
Aynen. Sıkıntı yok. Süresiz alırım diye tahmin ediyorum Yunus abi. yüz seksen tane malzeme sandığından alacağımı düşünüyorum.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şöyle.
İyi baş, iyi başladık, kötü devam ediyoruz.
Daha yeni başladık. Dur Yunus abi. Artık geçliğe başlayacağız. Evet. Şunu süresiz aldık. Güzel.
Süper. Mükemmel.
İlk süresizimizi aldık. Güzel. Şimdi geçli bir üç tane geçli devam edeceğiz. Şu bir. Şu iki. Ve şu da üç. Tamam. Şimdi şunu kapatalım. Gönder. Kaç tane kaldı? yüz on yedi. Bundan da iki tane. Tamam, devam. Sıkıntı yok. Geçsiz devam ediyorum. Şimdi Yunus abi yüz on yedi tane kaldı. Var mı bir taktiğim böyle bir çanta çıkarmak için?
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Yani bence sevdiğin hani hangisi ise ki biz çanta istiyoruz. Çantanın üzerine üst üste tıklayabilirsin. Hani bu seviye bir, iki, üç diye tıklayabilirsin.
Şöyle mi?
Evet. Aynen oradan. Hani o belki şansımızı kırabiliriz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi şöyle bir onlu yapıştıralım tekrar. Geçsin sanki daha iyi.
Evet. Bence buradan çıkar.
Hadi inşallah.
İkisinden bir tanesi olacağını düşünüyorum.
Oo, ilkinde çanta.
Çok iyi başladık.
Evet. Sıkıntı yok. Umarım çantayı alırız arkadaşlar. Biliyorsunuz ayrıyetten bir her onluda şey her otuzluda bir de kasa doluyor. O kasayı da açacağız. Şurası. Oo, çok kötü ilerliyor.
Oo, çok kötü. Hadi burada burada geleceğini düşünüyorum ben.
Aynen, son bir onlu daha. Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Ver o artık bir sınırsız çanta alalım. Oo, kötü.
Oo, çok
seksen yedi tane kaldı. Umarım çantayı alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım.
alacağımıza inanıyorum. İyi gideceğiz.
Bak bu da sınırsız. Gerçi bu sınırsızdı yanlış bilmiyorsam. Aga be.
Hadi bakalım. Hadi güzel bir açılım olsun.
Biraz tekli ilerleyelim mi?
Yapabiliriz. Öyle yapalım.
Onu da bir deneyelim. Ama tabii geçli olacak. Haydi. Aga be. Şimdi şunu bir kapat. Kaç tane? altmış yedi. yedi tane tekli. Ama tabii geçli olması lazım. Şöyle bunu geç diyelim. Şöyle bir, iki, üç. Ama sanki kötü gidiyoruz.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi bir ondu. Bir tane daha ondu. Abi yok. Geçli kötü.
Kötü ilerliyoruz.
Aynen geçli kötü.
Aynen.
Geçsiz devam arkadaşlar. Geçsiz devam. Ben alacağımıza inanıyorum. Haydi bakalım. Ve aga be. Haydi. Ya kaçtır bu çıkıyor.
Geçsiz iyi çıkıyor ama. Yani geç yapmadan yaparsa daha iyi çıkıyor sanki.
Aynen. Bir şöyle atıyorum. Şöyle bir şey yapalım.
Evet, öyle bir kombin yapılabilir.
Aynen. Şunu da bir çıkar. Şöyle çantayı al. Son otuz tane arkadaşlar. Sadece bir tane sınırsız alabildik kafadan. Tabi daha o kasaları da açmadık. Ve alan be, bundan kaç çıktı? Sınırsız çıkmadı. Bak bir daha bu. Neyse devam. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Daha açacağımız kasalar var. Oo çok kötü. Evet son oldu Yunus abi.
Son oldu. Umarım güzel çıkar. Hadi.
Hadi bakalım. Tam düştüğü yere şöyle.
Hadi bakalım. Oo.
Of çok kötü. Neyse dur şimdi. Şuradan istediklerimizi alabiliriz hala. Ama tıklayamıyorum niye? Heh. İstediğim şu ve şu.
Hadi bakalım.
Bu da bir şey değil ya. İkisi kaldı.
Var bu bende ya.
Neyse sıkıntı yok.
Bu sefer de şuna tıklarsak belki bir daha aynısını verdi ya.
Hadi bak. İnanmıyorum ya. Aynısını verdi ya. Çok
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Aga <laughs> ne oluyor?
ya.
Ne oluyor?
Buradan çık. Aga mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki. Hadi ver şunu artık. Neyse.
O da vardı herhalde sende.
Vallahi bilmiyorum var mıydı yok muydu da. Haydi. Ya böyle bir saçmalık olamaz.
Aa, çık tekrar. Anlamadım ki. Ya çık çık istiyorsan. Yani bu tekrar çık tekrar gir.
Dur zaten üç tane şundan açalım bari, bir tane daha dolduralım. Utanmasa şunu verecek yani bir daha.
Gerçekten çok ilginç ya. Aynısını veriyorsun ısrarla.
Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi şuradan bir çıkalım. Hadi ver çantayı, biz de artık yolumuza bakalım ya.
Bu kadar da gerçekten vermiyorsa artık yani.
Ya biz
Ya inan.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Aga böyle bir şey yok ya. Şunları bir parçalayalım.
Vallahi insaf ya. Böyle de bu kadar da olmaz ya.
Dur onu bir giyeceğim ben. Çok merak ettim. Ne var bu kadar? Ha şurada. Giy şunu.
Aynen.
Abi bu neymiş ya? Başka ne çıktı? Ha dur bir de şu kafalık çıktı. İyi bu da kötü değilmiş ya.
Aynen. Bu da, ama beş tane vermeseymiş iyiymiş yani.
Aynen. Dur altı tane de klasik sandık var. Şuradan bir şunu da bir açalım. Açalım da.
Şansım, şansımız yaver gitsin bari.
Aynen bari şuradan bir şeyler ver ya.
Bu eski hesapların e, bu silahı alamaması gerçekten yani
Aynen bu buz diyarını bir türlü alamıyoruz arkadaşlar.
aynen.
Ne olur ver artık şuradan adam akıllı bir şey ya. Haydi. Yok son bir tane kaldı. Onu da açalım. Haydi. Ve evet. Evet arkadaşlar, malzeme sandığını ısrarla verdiği setle bir Nus'a girelim dedik. Böyle bir şey olamaz.
It is showtime.
Yani ısrarla bize şu seti verdi.
Be prepared. It is showtime.
Neyse kafalığı aldık en kötü. Kafalık da şöyle. Neyse dur bakalım.
Ben de aynı elbiseyi giydim de bakalım hikmeti neymiş şu elbisenin.
Lan yanlış mı atladım ben? Yo. Gelen yok mu ki hiç? Heh, varmış.
Sağ, sağda, sağda var.
Sağda. Tamam.
Gördüm adamı. O da beni gördü mü? Evet, o da beni gördü.
Help!
Aga be.
Şöyle bir yukarıya atladık ama.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Hemen yanımda, hemen yanımda. Hemen benim yanımda. Şunun arkasında.
Enemies ahead!
Hadi bakalım. Sen de yerlerde sürünüyorsun.
Gel bana, gel bana.
Çakıcı bu ne hal ya?
Sen arkadaşını bitirdin mi oğlum? Bitirdin mi arkadaşını?
E, bitirmedik ki biz de. Tamam, arkadaşını çağır.
Sen oynuyor mu?
Arkadaşını çağır gelsin kurtarsın seni.
Hayır, ar- arkadaşım burada değil. Bitir bitir.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Bitir kardeş bitir. Ben bilerek bitirmedim ama neyse.
Biz de bitirmedik.
Tamam. Tamam, biz de bitirmedik zaten.
Kardeşim biz de bitirmedik. Biz de bitirmedik seni zaten.
Güzel.
Adam geldi herhalde.
O da bitti. Buraya niye sadece bir kişi geldi ki anlamadım. Heh, ben de seni arıyorum.
İlginç bir şekilde kimse gelmedi ya.
Aynen, bir kişi tek geldi. Şurada drop var. Drop'a kimse gelmedi sanki. Lan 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 lan.
Help!
Yapma be. Şurada.
Enemies ahead!
Kim yok ya?
Bana gelme şansın var mı? Bak beni kaldır. Bak beni kaldır. Onu indireceğim. Bak. Bekle. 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 Gösterme. O atladı atladı. O atladı. Şeyle geldi.
Biri var. Dikkatli ol.
Bak şurada.
Enemies ahead!
Keşke bitirmeseydin. Şimdi tekrar gelecek o.
Aynen.
Neyse oldu, gelemeden bitirdik. Güzel. Güzel. O ne biriktirmiş bu ya? Bu ne biriktirmiş ya? Bu arada
Dikkat et, solda biri var.
gördüm seni de, yok bu değilmiş. Çok güzel.
Nerede diğeri?
Bilmiyorum ki. Nerede indirdin?
Şu küçük evin orada. Onu ben attım.
Şimdi bu adam arkaya doğru ilerledi.
Şurada.
Nerede? Çok. İşte bu arkadaşlar. Güzel. Demek ki P U B G'nin ısrarla bu seti vermesinin bir nedeni varmış yani.
We're the best.
Kill kazandıran set arkadaşlar.
Kendinizi bu şekilde teselli edebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Evet dostlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bugün malzeme sandığı açtık. Malzeme sandığından ısrarla şu seti verdi arkadaşlar ve kaskı aldık. Kafalık mı kas mı ne derler artık, kafalık aldık. Bence güzeldi. Keşke çantayı alabilseydik, seti alabilseydik ama olsun, yine bence gayet güzel bir açılımdı. Ve ikimiz de aynı seti giyerek maça girdik ve win'i almayı başardık arkadaşlar. Artık bu sete win aldıran set diyeceğiz büyük ihtimalle. Eğer video hoşunuza gitmişse videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.